Neden yüksekten korkarız? En güzel manzaralar yüksekten baktığınızda görülür. Ne yazık ki yükseklik korkusu olan kişiler bu güzelliklerden mahrum kalıyor. Peki bu korkunun altında yatan sebep ne? Gelin bir dakikada anlatalım. Yükseklik fobisi, diğer adıyla akrofobi. Yükseklikten ve yüksekten düşmekten aşırı korkma hali. Bu kişiler uçağa binmekten, asansör kullanmaktan, hatta merdiven çıkmaktan dahi kaygı duyarlar. Bunun aslında birden fazla sebebi var. Biri küçüklüğümüzden beri bilinçaltımıza kodlanan balkon kenarına gitme, düşersin şeklindeki aslında iyi niyetli yapılmış uyarılar. Bir diğeri ise travmatik olaylar. Yükseklikle ilgili düşme, kaza geçirme gibi başına talihsiz olay gelmiş kişilerde akrofobi gelişmesi olası. Genetik yatkınlıklar da diğer sebepler arasında gösteriliyor.